Bu alanın kaykay amacı dışında kullanılması tehlikeli ve yasaktır. Ama rap yapılması yasak değil.
Ben hala yeni nesilim, iyi nesili bir çete üyesiyim.
Hadi gezelim.
Rakibim ezeli olamaz çünkü ezelim. Eceli gelen ezeli tanıdın mı güzel? Yok yolu gibi kalın. Ey belini gel, beri bir deli meyi el verilene. Torun avukatı, fame elimin kirreyle feat atan game gibi bu.
Etrafım hep zombi, yine de hep beraber tutuyoruz tempo beat. Şu anda Hollywood'da çekilen bu en son film. Duyunca sesimi salgılar vücut endorfin. En zor lig, başarana sıradan olur, elinde balta var. Yine de kıramaz odun, her boku yedin ya. Al sırada domuz, bende rap geniş ama bak Sıla'da omuz.
Ve haspam verdik isteme asla. Sen yaparsın rap sayar yerinde paspal. Kanasla kafasına flow'u pasla. Hak etmez bazıları yeni bir şansla.
34 35.